Arkadaşlar bugün bir Brawl Stars videosundayız. Şöyle gördüğünüz gibi girelim şuradan Brawl Stars'a. Evet arkadaşlar. Şöyle şuradan Rico'yu alalım arkadaşlar. Davet edelim. Savaşıyormuş, boş ver. Şöyle ya da ben şuradan şöyle tek hesaplaşma girmeyeyim de soygun gireyim Dynamite'la ya da Tick'le, Tick iyidir. Bir de aksesuarlı ya. Evet arkadaşlar, o üçümüz de atıcıyız. İyi iyi. Efsane. Sanki böyle birbirimize şey yapmışız gibi oldu. Vallahi böyle davet etmişiz gibi. Hayır. Olsun, bizimkiler oraya dalacak şimdi. Lan bizim şeyin canı çok az. Bura koruma altında. Kimse buraya gel. Aa, kimse buraya gelemez. Hey. Ne çabuk yenildik ama. Bunlar beni bıraktı ki kalenin orada, kasanın orada. Hadi aksesuar ya da karakter. Hiçbir şey vermedi. Evet arkadaşlar, şuradan Rico alalım, hesaplaşma atalım şöyle. Evet arkadaşlar. Hadi internet. Of. Ne haber Colt? Ah, sıkıştım. Sıkışmak. Bak, o ben olmasaydım orayı kıramazdım. Aa, yazık Emze'de. Hayır, Rico diyecektim. Colt. Colt'lara bak geldi. Efsane vuruyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle yine girdik. Bu sefer hiç şey yapmayacağım arkadaşlar. Hiç böyle kimseye dalmayacağım. Yürüyorum ortaya. Gidiyorum böyle. Mağara arasında da Rico'lara çok iyi denmez. Bak, tipler iyidir. Ortaya ateşlersin. Dynamite çok iyi. Hele aksesuarı varsa efsane. Ama ben almadım. Ben Rico'nunkini alacağım. Çok güzel. Yani çok güzel diyemem. O kadar efsane de değil. Ama yine de ben beğeniyorum valla.
Bir canımız da olsun. Öyle gidelim. Tamam, gidiyorum. Bir yerlere gidiyorum da nereye gidiyorum bilmiyorum. Tik tik. Hayır Tara. Hayır. Heh. Hadi. Beleş kutular. İyi, bir tanesini aldım, diğerini alamam. Tara buradasın herhalde. Aa Tara git. Ay Tara gitmiş diyecektim, gitmemiş. Barley git. Git başımdan, öldüreceğiz zaten. Aa hiçbiri değmedi. Neyse, altın olunca -1 mi artı 1 mi? -1. Neyse arkadaşlar, ben Rico ile girmeyeyim. Çünkü oynaması çok zor. Ben şuradan ne alayım? Tara alayım. Ya da Shelly'yi yükselteyim mi 9. seviyeye? Yok. 8 bit şey yapayım. 8. Şey 7. seviyeye yükseltebilirim. 10 1006 1006 1016 tane şeyim kalır. Hileli fişek. Bunu almak istiyorum. 8 bit hasar arttırıcısına ışınlanır. Ardından hasar arttırıcı yok olur. Maç başına kullanım hakkı 3. En kötüsü bence Crow. Maç başına kullanım hakkı 2. Neyse arkadaşlar. Şöyle ben 8 bitle bir savaş topu atarım. Hileli fişeği de alabilirim. Ne alayım? Hileli fişek mi? Yoksa şey mi? Adı neydi onun? Çoklu top atar mı? Rico'nunki mi? Yorumlara yazın. Bekliyorum arkadaşlar. Tamam, aferin. At onu bana. Tamam, hareket etsene. Şunların takımındaki Carl çok kötü. Çok iyi oynuyor. Bizim takımdaki Carl oynamayı bilmiyor ki. Bizim takım kötü. Onların takımı yoksa o kadar iyi değil. Bizim takım iğrenç. Öyle. Hey Carl, o top bendeydi. Sen ne çalıyorsun benim topu? At şuraya atarım. Ya da siz yorumlara yazın. Çoklu top atar mı? Rico'nunki mi yoksa 8 bitin hileli fişeği mi? At topu Nita bana. Hadi Carl al onu. Atma topu bana, ben öleceğim çünkü. Aa kaçıyorum. Kaçıyorum. İyi. Heh, şu Rosa alacak. Aa alamadı. Bizim takımdaki şu Nita iyi oynuyor. At topu bana. At topu Nita. Hadi. Ver şu topu bana.
Heh. Öf, orada Carl olmasaydı vallahi. Hatta Carl olsa bile ultili olmasaydı alırdım ki. Gol yedik. Neyse. Biz şuradan. Ey. Hadi. Hadi Hacı, neyse adın. Hadi kendi kalene at. 6, 5, 4, 3, 2, 1 hadi. Yes arkadaşlar. Son bir maç ya da biraz daha maç atayım. Şu haberlere bakalım. Brawl Stars'ı güncelledim ben bu sabah. Aa dur bir dakika. Aa dur. 8 bitle suda kalma şeyini gösteriyorlar bak. Nerede ya? Aa, videolar. Bakın arkadaşlar 8 biti gösteriyorlar. Sprout'u falan gösteriyorlar. Bu arada Sprout'un diğer yıldız gücü geldi mi? Yok. Diğer yıldız gücü gelmemiş. Neymiş? Bitki işgal. Düşmanlarla temas etmeyen tohum bombaları daha büyük bir çapıyla patlar. Ne şarjı 5'miş. Ya şuradan. Boş ver onu. Evet arkadaşlar. Neyle gireyim? Max'le giriyorum. Neyle gireceğimi şaşırdım. Bir şey karakter de çıkmıyor son günlerde. Oo takım güzelmiş. Vallahi takım güzelmiş. Bir de bul olunca 8, herhalde 8 seviye. Vuruşuna bakmak lazım. Canından anlayalım. Oo yazık Max'e. Daha 2 seviye galiba. Ben de 5 seviye. Yok yok. 3 seviye. Ben de 5. Heh. At onu bana. Aa, Max hiçbir şey yapamazsam attım golü.
O gol nasıl girdi lan oraya? O minicik kaleye. Şşş. Rico. Şşş. Sakin. Dur, hızlandırayım öyle git. Hadi. Hadi. Çaktık golü ve maç bitti. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da bekliyorum. 8 bitin hileli fişeğini mi alayım o aksesuarını, yoksa Rico'nun çoklu top atarını mı alayım geldiğinde? Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Hepinize güle güle ve bay bay.